Hepinize merhabalar arkadaşlar. Xterso Gaming oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şans çarkını, süper şans çarkını nasıl biriktirebiliriz, nasıl toplu açabiliriz onu göstereceğim. Para kazanma videosunda araç uzmanlığı yaparak şans çarkı ve süper şans çarkını açıyorduk. Fakat bu gösterdiğim yöntemle direkt açılıyor. Orada hemen araç uzmanlığından yükselttiğimizden direkt otomatikmen açılıyordu. Bunları otomatikmen açmadan nasıl biriktirip daha sonra toplu açabileceğiz onu göstereceğim. Tabii bu videoyla kanalı görenler, bu videoyla tanıyanlar arkadaşlar ilk önce para kazanma, para nasıl kasılır, çok kolay bir şekilde para kasma ve level kasma videomuz var. Önce onu izlesinler. Sonra bunu izlerlerse kendileri için daha faydalı, daha yararlı olur. Hemen sizlere bunu nasıl yapabileceğimizi göstereyim. Burada gördüğünüz gibi şans çarkım benim altı tane, süper şans, şans çarkım ise hiç yok. Birazdan bunları çoğaltacağız ve burada birikmelerini sağlayacağız. Hemen araçlara geliyorum. Araç uzmanlığına bakıyorum. doksan beş tane yıldızım var. Yine para kasma videosunda olduğu gibi araçları alacağım ve toplu bir şekilde açacağız. Araç koleksiyonuna gidiyorum. Bu sefer buradan alacağım. Ne yapıyorduk biz? Genelde bu Porsche Cayman'la, yani iki bin on beş Cayman G T S olan şu ortadaki bununla yapıyorduk. Hemen buradan hızlı satın alma yöntemimiz olan burada hemen araç koleksiyonundan hemen hızlı hızlı şöyle üç beş tane alayım. Evet arkadaşlar, ben burada hemen beş tane aldım. Hemen hızlı bir şekilde bunların araç uzmanlığını yaparak çarkların nasıl birikebildiğini göstereyim. Şimdi arkadaşlar normalde açtığımızda ne oluyor? Direkt şans çarkını otomatikmen açıyor. Ben buradan araçlarım diyorum. Buradan araç Porsche geliyoruz. Porsche'dan da Cayman. Bak şunların altında hepsinde yeni yazıyor. Yeni aldığım araçlar. Hemen şu yeni yazanlardan birisine hop şu araca bin diyorum. Ne yapıyorduk? Buradan sür diyorduk. Bu sefer sür demeyeceğiz. Geriye basıyoruz. Geriye bastığımızda bu ekrana geliyoruz. Sol üstteki yükseltmeler ve ayarlama, ayarlamalar kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda bakın araç uzmanlığı burada da var. Buradan araç uzmanlığını hop yapmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar Wheelspin'i açtığımda otomatik açıyordu ya. Buradan yaparsanız gördüğünüz gibi otomatikmen açmayacak. Oraya normal biriken sandık kısmımıza birikecek. Toplu bir şekilde açacağız. Gördüğünüz gibi bir tanesini yaptım. Hemen diğer araca geçeceğim. Geri geri diyorum. Araçlarım diyorum. Hemen hop Porsche tekrar geliyoruz. Bu sefer bir sonraki araca bin diyeceğiz. Altında yeni yazanlardan bir tanesini araca bin diyorum.
Burada sür demiyoruz. Geri diyorum. Geri de yükseltmeler ve ayarlamalar kısmına tekrar tıklıyorum. Araç uzmanlığı diyorum. Hemen yeni aracın araç uzmanlığını yapıyorum. Gördüğünüz gibi bak açılmadı. Hemen iki tane yaptık. Hemen şeye bir bakalım. Bu iki tane normal kasaya geçmiş mi? Toplu bir şekilde açabilecek miyiz? Biliyorsunuz ki benim altı tane vardı. Hemen şurada horizonuma geliyorum. Burada kaç? altı idi. sekiz olmuş. iki tane süper şans çarkı açmıştım. Gördüğünüz gibi buraya birikmiş oldu. Eğer bu şekilde yaparsanız süper şans çarkını da şans çarkını da biriktirerek toplu bir şekilde açabilirsiniz, biriktirebilirsiniz. Zaten normal level kastığımızda veya direkt gelen, hediye olarak gelen süper şans çarkları birikmekteydi. Onların yanına bu şekilde yaptıklarınızı da ekleyerek toplu bir şekilde sizler de açılım yapabilirsiniz. Bir sonraki Forza Horizon beş videosunda görüşmek üzere. Akşam da biliyorsunuz yeni sezon geliyor. Seri iki geliyor. Seri ikinin ilk ıslak sezon ödülleriyle, sezon arabalarıyla yine akşam bir video ile daha karşınızda olacağım. Takipte kalın. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. <laughs> Videoları beğenelim.